Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oyunundayız ve ilk başta karakterlerimi göstereceğim. Max, Emz, Jessie, Colt, Penny, Bo, Poco, 8-Bit, Bibi, Pam, Nita, Barley, Shelly, Dynamike, Rosa, Frank, Bea, Jake, Rico, Bull, El Primo, Tick, Carl, Brock, Darryl, Piper. Hemen bir tanesini seçelim. Penny'yi seçelim. Ve çift hesaplaşmaya girelim. Evet, bu arada arka taraftan ses geliyorsa özür diliyorum. Giriyoruz. Bu arada Brawl Stars 10. yıla özel güncellendi ve yeni hali bu oldu. Yeni karakter de şu geldi. Evet, şu an giriliyor. Evet, girdik. Şurada bir kutu gördüm. Hemen onu alacağım. Bakın şurada biri benim takım arkadaşımı mı gözlemliyor? Evet, mermim bitmek üzere. Heh. İşte ilk kutumuzu aldık. Gidelim. Aa, şunun canı çok az. Bunu alabilirdim ama denemedim. <laughs> Çünkü ben de öyle biliyorum bazen. <gasps> Boş bir kutu gördüm. Yani açılmış. Bunlara ne deniyor arkadaşlar? Aranızda bilen var mı? Ben bilmiyorum. Çoğunlukla kutu diye söylüyorum onlara. Evet, gidiyorum. Bu arada MRS kurası olan benim. Şunu öldürebilirim. İşte. Aa, birinci olduk. Çok iyi. Takım arkadaşım da iyiydi. Evet, Penny ile oynamak çok hoşuma gidiyor. Şimdi ne oynayalım? Elmas kapmaca oynayalım. Elmas kapmacada pek iyi olmadığım için çoğunlukla oynamıyorum. Ben elmas kapmacayı Tik'le oynayacağım. Tik, tik, tik. Evet, Tik çok şirin bence. Ben çok seviyorum. Kafasındaki bomba özellikle çok iyi. Evet, bakalım elmasları hangi takım kazanacak? Sizce kırmızı mı, mavi mi? Evet, iki tane bir... Aa, öldüm. Hiç farkında değildim. Evet, biz iki tane toplamışız. Gidiyoruz. Şu 2002'yi öldürelim. <gasps> Allah arkadaşlar, ölüyorum. Şunu öldürdüm mü? Öldürememişim. Ya arkadaşlar. Evet, şu an kafam gidiyor. Allah, ben öldüm. Takım arkadaşım. Aa, 6 tane toplamışız. Çok iyi. Hiç bakmadım şuradaki sonuçlara. Umarım takım arkadaşlarımız ölmez ve ölecek gibi geliyor. Hayır, ikimiz de aynı anda öldük. Arkadaşlar bir tanesinde yani neyse. Oyuna devam ediyorum. Ben kapacağım.
Yine biz aldık. Evet arkadaşlar. Çok uzun olmasını istemedim için burada videomu bitiriyorum. Bir sonraki videoma kadar hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Son kez kafamı da göndereyim. Öyle veda edeceğim. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Evet.